Herkese merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Yönetmeni serimizin yeni bölümünde altıncı bölümünü hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Yönetmeni serimizin yeni bölümünde altıncı bölümünü hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sandık odası yapacağız arkadaşlar. Bu tarafa arkamdakilere bir tane sandık odası yapacağım arkadaşlar. Sizlerden efsane bir like bekliyorum arkadaşlar. Bu video güzel bir like gelirse arkadaşlar daha fazla video açacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince Survival yönetmeni atmayı ve video atmayı çalışıyorum arkadaşlar. İsterseniz ama videoya geçelim. Videoda like atıp kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben Twitch canlı yayın açmıştım arkadaşlar ve onun bir parçasını ben ikinci kanalımda açmıştım arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Yeni şeyler yaptım, biraz iksir yaptım, elmas kürek yapıp ona otuz seviye büyü bastım ama sadece ipeksi dokunuş geldi. Bu biraz benim sinirimi bozuyor ama ipeksi dokunuş gayet, gayet iyi bir büyü bence. Ben de yollar çektim, köylere alışveriş falan yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi yollar falan çektim. Bir de size köylere küçük bir ev yaptım arkadaşlar. Ama zombiler var. Hayırdır lan, siz kimsiniz arasında geçin oğlum? Siz kimsiniz lan? Sonra öbürü nerede? Sen de gel. Tamamdır. Evet, bugün sandık odası yaptım arkadaşlar. O kadar büyük bir sandık odası yapmayı düşünmüyorum. Eğer lazım olursa da büyütürüz zaten. Şimdi arkadaşlar bana buradan bir ladin tahta verin. Şimdi bir tanesi yeter mi? Yeter. Şimdi bir tane buraya. Tamam şimdi. Hop. Şimdi şöyle hepsini tahtaya çevirelim. Bize çünkü lazım olarak bu arada demir ayakkabıyı unutmuşum. Oyunca fark ettim şimdi. Şimdi değiştirelim, evet. Şimdi aklımda çok e, farklı bir şey var aslında. Arkadaşlar şimdi o zaman onu yapacağım. Şimdi ilk bizim sandık yapmamız lazım. Şimdi ikili, ikili sandık bir yapalım. Bakın ben nasıl yapacağım derseniz şu şekilde yapacağım. Böyle değil de. Şöyle bir de böyle. Şöyle arkadaşlar iki tane üstte sandık koyabileceğiz. Ama bunu ben merdiven yapacağım işte arkadaşlar. Şu şekilde olacak.
Arkadaşlar şimdi hmm, bizim bu sandıkları şöyle kırmamız lazım. Kırdık. Ve şu an envanter gördüğünüz gibi çöp. Bazı sandığı verse iyi olacak. Aç. Tamam. Şimdi bunların hepsini şöyle şimdi bir açalım. Aç abi. Envanter çöp oldu zaten. Şunları da açalım ya. Bir işimize yaramaz. Bana çok fazla şey almışım. Yani boş boş. Ee, ben bunları biraz yine açacağım. Gerek yok yani, anladınız mı? Ama pantolon falan kalsın. Kendime yedek aletler de yapmam lazım. Onu da hesaba katmadım. Arabaletim varmış. Güzel. Şimdi ver. Ver. Tamam. Şimdi buraya. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Orayı kapatmayacağım. Şimdi hmm, buradakileri de almam lazım. Şu kovayı, çalışmayı aç buraya. Evet, feneri de şimdilik aç. Tamam. Şimdi kır. Tamam, tamam değil. Şunları da koy. Hemen şunları şu şekilde. Kuvaları sonra atacağım. İlk önce şunları bir açalım. Çok fazla süresi var sanki. Eğer çok olursa ben sen bunları pişirip nedir şey yaparım, nedir süresi yaparım. Bu arada bayağı kuvars var. Hem çok lazım değil yani. Hem lazım olabilir belki. Hem de X P kasmak için çoğunu yani topladım, yoksa yani toplamakla bir amacım yok. Güzel. Tamamdır. Size main falan da değiştirelim ya. Çam başıma atma. O, abi şey vardı.
Şimdi şuraya bir sandık açsak şu şekilde. Abi şimdi Allah'ın sinirim bozuldu. Şu madenleri de şuraya açarız. Sonra sandık düzeni yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Mesela burada kalsın şu şekilde. Tamam. Kömürler burada kalsın. Altın parçaları burada. Demir parçası burada olsun. Gümüşler burada kalsın. Altınlar burada. Şuraya at da şöyle olsun. Yok da burada kalsın. Tamam. Şimdi abi bu, bu bize bayağı sıkıntı çıkartacak. Yani ama yine de kırmamız lazım mecburen. Bu bayağı bir envanter olacak. Ya ben şimdilik sandığı şuraya atacağım. Buraya ben arkadaşlar tarla, tarla için kullanacağımız tahıl, ürünler falan buraya atacağım. Yemekler, besin kaynakları falan. Onları oraya atacağım. Mesela zehirli patates bir işime yaramaz ama yine de koyarım. Çürük eti boş ver. Kemik tozunu buraya açalım. Varek ağaç. Hmm, başka bir şey yok. Sütlü bir bitki. Balık hiç gerek yok. Kaktüs de bir bitki. Buğdayları da ağaç. Şeker kamışını da ağaç. Bu da yemek. Al şunu da. Ee, Arkadaşlar bit-, bitti neredeyse. Bütün işaretleri falan yaptım. Gayet iyi gidiyor. Yani serimiz benim çok hoşuma gitti bu seri. Arkadaşlar sizlerden de güzel bir like gelirse ben harbi ve çok mutlu olurum yani. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Şimdi şuraya bir saniye, sen şuraya git. Çerçeveyi açalım. Ve artık arkadaşlar videomuzun son kısımlarına doğru gelmiş olalım. Hmm. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız dersiniz? Bu şekilde giyeceğiz ama panel bize engel oluyor. Bayağı da karanlık olacak ha. Şuraya çakarız. Oldu bitti. Tamam arkadaşlar böyle olacak. Buraya da siyah çerçevesi gelecek ama şimdi derim olmadığından dolayı arkadaşlar eşya çerçevesi maalesef ki yapamayacağım. Tamam arkadaşlar. Onun sandığı artık ver. Bakın. İki tane derim tek var. Var. Hemen gidip şuradaki inekleri de keseceğim. Oradan elde edebildiğim kadar şey yapacağım. Gelin. Hop. Lan şerefsiz senin yüzünden hayvanlarım öldü. Ben sana karşı şerefsiz birisisin. İneklerim kalmadı. Ona yapacak bir şey yok. Artan yeri de çok az bu arada. İnekler biz geçirebiliriz abi, sıkıntı yok da. Çünkü gibi altına, oha çok az çıkmış. Şurayı oyunla kapatalım. Şimdi ver. Hı, tamam.
Buradan hmm, evet, pratik yapacağım. Bakalım kaç tane eşya çerçevesi yapabileceğiz. Ben tabii yanıma çubuk almadım. Şimdi biraz da şey alalım. Tahta. Tamam. Abi atma lan. otuz iki tane atmışım ya. Şuradan evet, bir tane yapabiliyoruz. Şu anda altı tane eşya çerçevesi yapabiliriz. Evet. Tamam. Şimdi şurada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Bir tane de şuraya kalsın. Tamam. Evet, hmm. Şuradan bir tane kabuston ver. Geldi. Buraya. Tamam. Buraya da
Toprak ben buraya yapıp geldim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu misalde arkadaşlar kendimize güzel bir sandık odası yaptık arkadaşlar. Burası bizi idare edecektir arkadaşlar. Ee, sandık odası yaptık arkadaşlar. Eğer daha çok survival yönetmeni serimizin devamı için
videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Yani, yani seriye devam etmek için ve bana en büyük desteğiniz videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak arkadaşlar.
Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.